Herkese merhaba. Bulutla herkese merhaba. Hoş geldiniz de annemin kanalına. Bulut. O poşette atıyorsunuz poşetle bak poşet ayağına takılır. Heh, şöyle buraya koyayım da. Şöyle. Bakar mısınız yüzlerimle? Şimdi buraları da toplayacağız. Bizleri hep burada duracak. O getirdikten sonra Ufuk şuraya şey yapacak bunlara. Ağacımı da yemiş de yemiş. Umut. Allah'tan portakalı sakladı. İşte size buyurun köye yağ. Şimdi şu ottan toplanacak da Ufuk el arabasını yapıyor. Çünkü onları Ufuk. Herkese merhaba. Herkese merhabalar. Şimdi şu otlar kalkacak buradan. Ee, çünkü çok dökülüyor ve ben süpürmekten bir hal oldum. Şimdi şurası yapılıyor çünkü başka koyunlar da geleceği için orası toparlanıyor. Kartofu da yanıma aldım getirdim. Arkamdan anne anne diye bağırıyor ağlıyor. Hem de çay içeceğiz. Burada çok güzel değişiklikler olacak. güzel bir renge boyayacağım. oğlum? Mandalin yedim ye. Görüyordur değil mi ya? Şöyle koyayım yakın mı çekelim? Hem de çayımızı falan içelim. El arabasının tekerleği patlamıştı. O da şimdi ufuk yapıyor. El arabası da oluyor. vardır da sen mi yapıyorsun? Sen inşirt, sen yaparsın aslında. Bence ya. paslanmıştır ve be. ben de bak <laughs> demek ki kadın kadın dediği olurmuş. Demek ki ben bir saatten fazladır bunun yanına gelsem bakın gördünüz mü? Benim demem de çıktı Ufuk ben siz sen bir şey yapamıyor mu? <laughs> bir şey yaptım beni çağır bak ben sana söyleyeyim. Ben senin neyinim? Uğur'un. E, Uğur, Uğur Ya keşke daha önce gelseymişim. 1 saattir burada buraları toplayacak. Ana ne hale getirdi. 40 tane alet getirmiş ya. Bir tek kaynak makinesi alacağım. Her şeyim var. Bulut sakın ee, tripota değeyim deme oğlum. Nereye gittin? Bulut annenin yanına git anne. Bulut. Bulutum benim, bulutum benim. Annesinin oğlu. Hadi. Yakışıklı oğlum benim. Ne diyor kız, sinirlendi mi? Gitmeden senin altını da burada boşaltayım ben. Patat, patat. Bulut gel seni kartofla tanıştırayım gel. Gel bu kuşu ye. Ufuk tripod'a değmezler, değil mi? Vallahi belli olmaz yani, bulutun şiş hiç, hiç belli olmaz. Ben bunu arabanın içine koyayım, oradan çekim yapalım. Bugün size buradan bir sürü video çıkartacağım. Saman nasıl taşınır? Şu beni yukarı çeker mi? anlasam bir saat. Bana söyle ben söyleyeyim. Hı? Söyleyeyim nasıl yapacağını. Tamam ben çay dökeceğim, çay içeceğim ya. Bulut gel sana bisküvit vereyim gel. Bulut gel oğlum. Hı. Çay içer misin popo? İçecek misin? Dökeyim mi sana da? Eminsin ya. Son kadar. Da bak. Bulut ağaç Bulut. Bulut yiyor. Bulut. Bulut. Şey yeni dünya Bulut. Bulut gel bisküvi vereceğim. Ben de seni yiyeceğim. Bulut bak. Koş, koş annem senin sevdiğim bisküvit koş. Gel, gel, <laughs> gel, gel gel annem gel seni sevdiğim bisküvit ver babasana. Gel, gel, gel aşkım gel buraya gel yanıma. <laughs> gel, gel, gel kaç tane olacak inşallah kaç tane olacak bunlar ya gel bende bende aşkım bende. Bulut burada burada bulut. Ay ne güzeliyio. Şşş buluk buluk buluk. Çık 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 Gel gel gel. Onlar yemesem emüreyim de kalar. Gel. bulut sen yeme. Bulut cüccüpler gelsin ha. Ay maşallah ay maşla bulut alır mısın aşkım? Tamam tamam. Yeter. Öpeyim bir kere seni. Bir öpeceğim, bir, bir. bir öpeceğim bir bak seni sevdiğinden. Bir kere öpmezsem vermem Bir kere şey öpmezsem verme. Bulut, bulut. Bulut, bulut. hepsini bulut. Bulut, bulut. Bulut, Sen niye çağırdın ki? Sen niye öpeceğim çağırdın Ya. Ki? Sen bunu niye çağırdın? Otuz bunu... yenmeden. Ben bisküvi çok seviyorum. Eskiden ne? küçük alırdım. Ne? Bunun adı piknik bisküvi. Tabii şimdi hiç tatları yok hiç senin eskisi gibi de. Bu da şimdi açıkta kartofu yiyeceğiz. Kartof. Al aşkım. Evet, balık kreker. Gel kızım gel. Bak burada ne var gel. Sürekli bir sürü ekme türü, şey sürüyor var gel. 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 Gel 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 gel. Civcivleri bırak gitmiş onlarla oynuyor bak. Bak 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 civcivle oynuyor. Ay küçük civcivlerimi de gösterseydim keşke on üç tane. Hediye civciv geldi bana on üç tane. Ufuk! Efendim aşkım! Ufuk! Yeni civcivlerim ne civcividi? Libari. He? Libari. Başka? On üç tane. Nerede aldın? Geçen bunu bulduydu, ha. burası yoktu. Geçen de bunu buldu, burası da bir parka Şimdi şarjı da attı. Ha. Ben şey oldu mu sana kaynatmak? Şöyle bir 10-15 milyar kırpan falan alacağız ya. Alacağım aletleri de alacağım yani. Bahçede hiçbir şey eksik olmayacak. Hadi bakalım sen bana göre. ne yapabilirim evde? Hocam masanın ne yapalım? Ay mersi iki kişi sofra yapacaktın bir ne yapalım? mayap olacağım. Evet, hayırlı olsun. <laughs> Elbette. Çay içten mi? Bak o siyah şeyi gettes koyuyorsun. Aslında bizim çok güzel standartlarımız var, hepsini düzenleyeceğim. O kartof dışarı çıkmamış şey. Eskiden piknik bisküviydi, o çok güzeldi. Sen yedin mi şöyle eskiden? O kreker vardı. Çok o kremler daha güzel. Gazoz çok içermiş. Şimdi gazozdan... Ha. Hiçbir şey tadıyor. Hiçbir şey hiç tadıyor. İnsan bile Bak insan... İnsanın tadı almadık ki. Hiçbir şey. Hiçbir <laughs> tutmaz. Sonra da mı kırdın? Yok onu arabadakiler kırdı. Görünmüyor değil mi işte? Görünmüyor ya. <gülüyor> <gülüyor> Gülemiyorum bir şey olmuş. Ah Mavici. Görünüyor mu? Bu mavici bakın benim yanıma gelen. İkisi de mavici. İkisi de mi? Ee, ayaklarından belli Ayakları oluyor. Ayakları zaten mosmor. Yani çünkü mavici ve yeşilci demek. Heh geldi benim kış derim Gel. Hint, de, hint var iki tane. Uy maşallah. Kış derim. Bir yakın çekim olsa bunlara. Onların sesi dünyaya değiyor ya, Olur, ben değil. hiç onun için kimseye ihtiyacım yok, biriyle oturayım de da, feri... konuşayım da insan olarak, böyle en güzeli bu. İkisi de tavuk olursa benim için daha karlı, çünkü tam 20 yumurtada bir, bundan kuluçkaya yeterler, yine yumurtalar kuluçkaya yeterler. Delcikler de pek doludur, yemlerdim mi, Yemlerdi. keçi küçük çivcivlerim olsaydı güzel olurdu, çıkardım da şuraya koyardım yanımda. Gerçi ben şimdi fokuruyu şeyleri taşırken eldivasını yaptı. Ben de buraları süpüreceğim. Bir kere şu süpürme işinden kurtulmam lazım. Habire otları koyacağımız yer yoktu. Şimdi hepsini ayarladım. Sanki şu anda Karstaydım. Yani bir köydeyim sanki. Bu sesler, bu koyun, her şey böyle çok harika bir ses harika. evde yemek yapmam biliyor musun? Hep dışarıda yapacağım. Şurada küçük sobam var onu da halledeceğim sana. Ay kışlarım kışlarım. Yiy, hepsini yiy. Cücülere tuz verdin mi cücülere? Bulut! Yedi dünyayı yedi bitirdi ağacı. Bulut! Şşşt! sen hafif. Yavaş bağıram oldu. Ulus tokat gelir. <laughs> Gitcivcivlerin <laughs> <laughs> hepsini dışarıya çıkardın. Hele ona bak. Hepsini dışarıya çıkartıyor, koymuyor. Orada bu gidiyor, bak, geride kalanları da devam etti Rufu. Onların adı, Bir tane civciv koymuyor orada. Bak, bu da mavici. Epey mavici var, değil mi? Benim kızım nerede? Aha, ben en sevdiğim şey. Hangisi? var ya sabır. Bak şöyle bir yakın çekime getirebilecek misin? Kalkamıyorum. Görünüyor aşkım onlar. Sen biraz bisküvi at öne bu tarafa doğru. Tabii bisküviti bunları aldık. Geç Allah'a şükürler olsun. Alıyoruz biz. Çalışıyoruz, alıyoruz. Market bize çalışıyor. Biz malımızı yiyoruz. <laughs> Derler ya. Yani. Şükürler olsun Allah'ımıza binlerce şükür. Çalışana bu, var her şey. şey. Ne diyorlar bunlara? Neymiş? Feriko. Benim en sevdiğim Hayır, Hint. Karkok'un aynı adı. Anne! Annem diyecek, niye tutuyorsun Gel buraya. Hepsinin dolma Anne! Nereye koydun biberi? Arabada. şimdi yakın çekim yapsana o şuradan bir çek. Böyle şöyle yapacaksın o kameranın önüne. Şu şekilde. Aşağıya iyi hafif. Sizin için iki tane, üç tane bisküvi tarzladım. Bakın görün diye. Hanımlar. Eskiden Civciv'in yanına yanaşamazdım ben. Dur, dur sana canım. Neyce bu ufuk. O normal. Bakın ablaları. Bakın, paçaları getirseydin keşke. Bakın ablaları, bakın. Bakın benim sarı kızım, sarı gıcım. Efe bakın gıklıyor. Yani iki ay sonra falan yumurtla, yumurtamaya başlayacak. Dencihlerine bak maşallah. Yani boğazlarını maşallah. Hadi bismillah. Nerede elim alınca biri bu da orada heyecanlanıyor. Nerede alım? Nerede alım? Bu da eş kabul etmiyor. Çünkü bana aşık olduğu için sahibini. Ee, eğer bir kuş evde sahibine e, bir de evdekileri seviyorsa eğer onlara bağımlı göstermiş asla eş istemezmiş. Değil mi Ufuk öyle söyledi. Ee, bakalım ne yapacağız. Hiç bulamadık. Bunları da çoğaltacağım ama satacağım yani. Yani bunun Sultan Papağan'ın satışı da yapacağım Ufuk. Büyük kafeste. İlk yavrularını verdin. Ben de böyle bir ilk vermemiş. Çok kamera eğri çekiyor ama. Heh. Kamerayı eğdin yani. Şöyle bir düzeltmen lazım. Birer bardak daha çayımızı içelim. Ondan sonra Sonra başlayacağız işimize. İstersen e, bir çayımızı içelim. Bana bazen diyorlar evin önünde bir çayınız var, içtiğinizi gösterin gibi. Çok küçük alanda bu kadar yapabiliyoruz inşallah. Yarıma mı bakacağız oraya? geç geç. Ama sen ona demen lazım ki tek kişi tapu. tapu? Olabilir o. Ya Tamam da sorsaydın ya. ya tamam da mesajla yazacaksın diyeceksin ki tapu ortak yani ta hayır ha ortak mı bu tek kişi hisse ama tek başına bir şey var. Bulut yeme. Şişt, şişt, bulut. Karagöz. <laughs> Karagöz al. Şey ufuk, o seneye yeni dünya verecekti. Portakalı inşallah orada bulup da yemez. O zaman kulak hangi sorun? Belki de yedinemiyor portakalı. Görüyor mu? Baktım ya. Fındık duruyor mu? Fındığımız bile var bir tane. Üzüm, üzüm arka tarafa geçmiş. Miydi? Yok. Ama yer aldı bir direk. Bak. Öyle arsada hemen direkt 4-5 tane elma ağacı. Çünkü e, koyun gibi şeylerde elma da çok severler. 4-5 tane elma ağacı dikeceğim aslında elmayı ben o şey elmayı çok sevmiyorum da ekşi elma dikeceğim bir tane babamın vardı burada Şeyde, gibi bir, şey bir tane ya. hurma dikeceğim ee, bir tane büyük ceviz ağacı dikeceğim bir tane hepsinden bir tane dut ağacı dikeceğim dut da güzel oluyor ya çok şey yapar sinek yapar valla daft daft arka taraflarda falan olsun uf, o. bir tane olsun topar acı <laughs> Yerde yerler. Evet. Ne oldu? Ne gördü? Ağlıyor bak bağırıyor. Meryem ne yapıyorsun? Azıcık durdun başka bir şeyler daha çekeriz. Bir de çok yakın bir çekim yapmışsın herhalde onu. olsa boynuzu nazar boncuğu takmıyor bulut i was not a girl. Kırmızı da daha etkili. Kırmızı karı versene, onları yapalım. At. Nereye atıyorsun sen bunu? <laughs> Islanmış burası. Tart süpürgeler dedi. Şimdi böyle bir yüzde alayım şunu çöpe atalım. Bir de süpürge üstü de hortumla yıkayayım. İllada şey gelmiyor. He? Hortumla yıkayacağım şu pisliği alayım. He. Bu şey kartofun altını falan temizledim. Kablarını falan yıkadım. Şimdi eve giderken dolduracağım. Evet şimdi burada. Şimdi kartof eve gidecek. Değil mi kartof? Herkese öpücük ver gidelim. Evet orada koyunlar. Burada civcivler. Şimdi biz burayı tamam artık içeriği boşalttık. Bitti süpürme işlemi. Şimdi bunlar başka bir tarafa gidecek. Burası boşalacak. Burada hiçbir şey kalmayacak. Böyle içeriği düzenliyor ufuk. Sadece işte burada bazı şeyler var onları civciv şeyleri falan böyle fazla bir şey yok bitti, bitti. O, bit, bitti ondan sonra şimdi böyle kartofla size kapanış yapıyorum değil mi kartof değil mi aşkım bay bay yap bay bay yap herkese herkese bay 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 yap hadi hadi Allah emanet olun bir dahaki videoda görüşmek üzere hoşçakalın abone olmayı unutmayın Bugün de dışarıdan böyle köy hayatı gibi böyle güzel şeyler size gösterdim. İnşallah beğenirsiniz.